Efendim herkese selamlar. Fark edebileceğiniz gibi yine bir Samsung'un ön gösterimindeyiz ve bu sefer bayağı bir cihaz var. Siz bu videoyu izlediğinizde ürünlerin resmi lansmanı yapılacak. Ben de bu videoda tanıtılan cihazların öne çıkan özelliklerini size anlatacağım. Çünkü benim de çok kısıtlı bir vaktim vardı. Asla bir inceleme falan diyemem bu videoya. Böyle bir özellikleri görme, ön inceleme diyebiliriz. Şimdi öncelikle Samsung'un katlanabilir akıllı telefonlarında iki farklı seri var bildiğiniz gibi. Bunlardan bir tanesi Fold serisi, bir tane de Flip serisi var. Fold serisi de Flip serisi de 5. jenerasyon modelleriyle, yani Fold 5 ve Flip 5 olmak üzere yenilendi. Fold tarafı açtığınızda karşınıza neredeyse hani bir tablet ekranı sunan, Flip de katlanabilir ekranı kapandığında böyle minicik, işte gömlek cebinizde bile taşıyabileceğiniz daha böyle kompakt, daha hafif, daha böyle taşınabilir akıllı telefon isteyenlere hitap eden bir seri. Peki diyeceksiniz ki Kerem, zaten biz 4 yıldır bu modelleri görüyoruz. 5. modellerin öne çıkan farklılığı neler? Bence en büyük farklılığı Samsung bu katlanırken kullanılan bir menteşe sistemi var ya arkadaşlar. Onlar değişmiş. Ve eskiden, yani önceki modellerde gördüğümüz şu katlama yerlerinde bir boşluk oluyordu. Ve o boşluk ister istemez telefonu daha kalınlaştırıyordu. Hani boşluk olmaması zaten daha iyi genel olarak falan. Onu çözmüşler. Hem Flip modelinde hem de Fold modelinde cihazları katladığınız zaman artık bu menteşe bölümleri, yani katlanan bölümler tamamen düz bir şekilde katlanabiliyorlar ve bu sayede işte hem çok daha güzel görünüyor hem de daha işlevsel oluyor kullanım anlamında. Bir de şunu söyleyeyim, özellikle Z Fold tarafı için daha önemli. Mesela Z Fold 4 modeli 263 gram, Z Fold 5'e geçtiğimizde 253 gram. Yani yaklaşık böyle bir 10, yaklaşık değil tam bir 10 gramlık bir hafifleme olmuş. Katlıyken 15.8'miş Z Fold 4'ün değeri. Şimdi bu bahsetmiş olduğum menteşe değişikliği sayesinde 13.4'e kadar inmiş ki ben katlanabilir akıllı telefonların bu hani açılınca büyüyen fold formunda en büyük problemin her zaman işte çok ağırlar, günümüzün akıllı telefonlarına göre çok kalın oluyorlardı ve hani kullanması çok çok zor oluyordu. Hala günümüz akıllı telefonlarına göre kalınlar. Hani şu cihaz mesela 253 gram. Bugün hani büyükçe bir akıllı telefon aldığınızda 200 gramlarda falan oluyorsunuz. Yine 50 gramlık bir ağırlığımız var. Ama eski modellerle kıyasladığımızda artık gerçekten çok daha hani normal bir akıllı telefon gibi kullanılabilecek seviyelere yavaş yavaş geliyorlar. Şimdi bu tasarım değişikliğinin dışında ne fark var derseniz yine en önemli farklardan biri Snapdragon 8 Gen 2 ki biliyorsunuz Samsung'un Qualcomm'la gerçekleştirmiş olduğu bir işbirliği var. Samsung'a özel bir işlemci üretiyorlar.
Aynı şekilde hem Z Flip 5 modelinde hem de Z Fold 5 modelinde Samsung'un Qualcomm işbirliğiyle üretilmiş olan Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi kullanılacak. Bu özellikle benim S23 ailesinin videolarını izlediyseniz arkadaşlar bayılıyorum. Yani son dönemde, son yıllarda gördüğüm en iyi Qualcomm işlemcisi olmuş 8 Gen 2. S23 gibi küçük bir telefon bile o kadar hani düşük miliamper bataryalarında bile çok çok iyi pil ömrü verebiliyordu. Bunu niye söylüyorum? Bildiğiniz gibi Z Flip'in 3700 miliamperlik bir batarya kapasitesi var ve hani günümüz akıllı telefonları için bu normalde yetersiz bir değer ama burada Snapdragon 8 Gen 2 ile birlikte hani bir günlük kullanıma yaklaşacaktır diye tahmin ediyorum ama tabii ki cihazlar bana gelmeden, hattımı takmadan, internete bağlamadan bunun nasıl bir sonuç vereceğini bilemem. Şimdi Z Flip tarafının en güzel noktası zaten hani videonun başında söyledim. Normalde telefon şu boyutta, normal bir akıllı telefondayken bunu katladığınızda işte gömlek cebinize bile girebilen minik bir akıllı telefona dönüşüyor ve Z Flip modellerinin ön taraflarında en hani serinin başından beri biliyorsunuz ekranlar var ve bu ekranlar gitgide büyüyor. Z Flip 5 ile beraber bu artık iyice büyüdü ve kapak ekranında 3.4 inçlik bir ekran var. Bir önceki modelde 1.9 inçlik bir modeldi ve boyuttaydı ve yine Super AMOLED kullanıyor. Burada işte artık çok daha büyük bir kapak ekranına sahip olduğumuz için belli başlı işte gelen bildirimleri görüntüleme, saati görüntüleme, işte hava durumunu görüntüleme şu anda kısıtlı uygulamalarda kullanabiliyoruz. Mesela YouTube çalışıyor, haritalar uygulaması çalışıyor. Hani bir yere gideceğim zaman ben telefonun kapağını açmayayım, direkt buradan haritalara gireyim, işte navigasyonuma bakayım diyebilirsiniz. Ben önümüzdeki dönemde hani buradaki ekranda diğer uygulamaların, işte WhatsApp gibi uygulamaların da kullanılabileceğini düşünüyorum. Çünkü kullanılmamasının bir anlamı yok. Yani buraya ölçeklendirilip kullanılabilir. Bu da telefonun bir ekranı en nihayetinde. Bir de Flip modellerinin güzelliği şu. Ön tarafta da, yani iç ekranda da, katlanabilir ekranda da bir ön kameramız var ama zaten ön tarafta bir kapak ekranımız olduğu için o kapak ekranını kullanarak da arka kamera kalitesinde selfie çekebiliyoruz. Şöyle hemen şuradan bir kamerayı açayım. Şöyle göstereyim size. Zaten kameralar bu kapak ekranının üstünde. Böyle arka kamera kalitesiyle selfie çekebiliyoruz. Bu arada kamera demişken yine önemli bir konu. Eğer böyle teknik özelliklere bakarsanız ya kameralarda hani değişen bir şey olmamış diyebilirsiniz ama Fold modellerinin arka kamerası bizim S23 ailesinde gördüğümüz sensörlerle bu sefer karşımıza çıkıyor. S23 ailesinin de kameralarını ben incelemiştim, yine kanalda videoları var. O anlamda önemli bir iyileştirme. Ama baktığımızda aslında hem işte Z Fold hem de Z Flip modellerinin yeni şeylerinde, modellerinde en büyük iyileştirme tabii ki işlemcide.
Tasarımda bu yeni menteşe tasarımında Flip modelinin kapak ekranı çok ciddi şekilde büyümüş. Hani iki kata yakın neredeyse bir büyüme gerçekleştirmiş. Donanımları iyileştirilmiş ve bu şekilde satışa çıkacaklar. Tabii ki ben şu anda bu videoyu lansman öncesi çektiğim için daha fiyatları, tam satışa çıkacakları tarih falan belli değil. Ama günümüz bugün mesela dolar 27. Bakalım video yayınlandığında kaç olacak? Doğal olarak bu zaten katlanabilir cihazlar biliyorsunuz normal akıllı telefonlara göre biraz daha pahalı. Büyük ihtimalle güzel fiyatlarla, yani güzel fiyatlardan kastım kallavi fiyatlarla satışa çıkacaklardır. Onun dışında yazılım desteğiyle ilgili, yani yazılımda yapılan iyileştirmeleri burada gösteremiyorum arkadaşlar. Çünkü cihazları internete bağlayamıyoruz. Öyle bir bilgi aldık. İnternete bağlayamadığımız için de o hani farklı bir sayfa açayım, oradan oraya kaydırayım falan yapamıyoruz ama tahmin edebileceğiniz gibi mesela Z Fold modelinde açtığımızda bir tablet ekranına ulaştığımız için burada işte 2'ye böleyim, 3'e böleyim vesaire vesaire yapabiliyoruz. Şunu da söyleyeyim, telefonları artık yavaş yavaş bırakacağım çok uzatmamak için. Yeni bir kılıf yapmışlar. S Pen'le beraber geliyor. Yani kılıfı aldığınızda S Pen ile birlikte geliyor ve Z Fold'u S Pen desteğiyle beraber kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir kılıfta yer yapmışlar. Bu yere yerleştiriyorsunuz ve bu sayede telefonun kendi içerisinde bir S Pen yeri olmadığı için o Ultra modelinde var biliyorsunuz S23'te. Kılıf alarak S Pen'i de telefonla beraber işte hem telefonu koruyayım hem de S Pen kılıfta dursun diyebiliyorsunuz. Yavaş yavaş isterseniz, yani telefonların genel özellikleri bu şekilde. Şimdi geçelim tabletlere. Samsung tabletlerinde yine 3 farklı modelle karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki baz model olan Tab S9. Bir tane Plus'ımız var, daha büyük ekranlı. Bir de full artı full, yani hem en büyük ekranı olan hem de özellik anlamında da en gelişmiş olan Ultra modelimiz var. Çok böyle genel toparlayacağım arkadaşlar özelliklerini. Bana soracak olursanız en büyük iyileştirme, geçen seneki Tab S8 modellerini hatırlarsanız Samsung şöyle bir şey yapmıştı. Ultra modelinde en iyi ekranını kullanmıştı. İşte Super AMOLED, Dinamik AMOLED diyorlar hatta Samsung tarafında. Diğer modellerde ekran teknolojisi olarak çok daha geride bir model kullanmışlardı. Bir ekran teknolojisi kullanmışlardı. Bu sene bundan vazgeçmişler. Bir kere işlemciler de değişmiyor. 3 tablette de Snapdragon yine 8 Gen 2 işlemcisi var ve 3 tabletin de ekran boyutları gittikçe büyümesine rağmen dinamik AMOLED ya da işte Super AMOLED ekranları her modelde vermişler. En büyük bana soracak olursanız iyileştirme o. Şuradan hemen bir ve fark edebileceğiniz gibi S Pen destekleri var arka tarafında.
Manyetik bir alan var. Aldığım bilgiye göre %100 kesin olmamakla birlikte S Pen'ler kutudan çıkacakmış Tab 9, Tab S9 ailesinde. O da güzel bir konu. Çünkü tablette genellikle S Pen desteği istiyor insanlar. Samsung'un da zaten yıllardır iyi yaptığı konulardan bir S Pen. Direkt kutu içerisinden geliyor olması güzel ama Fold modelinde gelmiyor mesela. Onda ayrıca kılıfını alıp almanız lazım ki S Pen kılıfla beraber gelsin. Onu belirteyim. Arkadaşlar tabletlerin ekran boyutları önceki nesillerle aynı. Büyükten küçüğe doğru gideyim. Ultra modelinde 14.6 inç, 9 Plus modelinde 12.4 inç ve baz model olan Tab S9'a baktığımızda da 11 inçlik bir ekranlar var. Ama burada dediğim gibi en büyük iyileştirme önceki modellerdeki işte Plus'ta ve baz modelde TFT ekranlar kullanılıyorken şimdi serinin bütün modellerinde, bütün tabletlerde Dinamik AMOLED 2X ekrana geçildi ve yine tüm modellerde Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi kullanılıyor. Kutu içerisinde S Pen desteği var. Genel anlamda öne çıkan özellikler bu. Bir eleştirim olacak. Bence ekran çerçevesi bir tık kalın olmuş bu elimdeki baz model. Ama tabii ki hani baz model daha uygun fiyatta olacaktır. Ultra'ya gidene kadar birazcık daha fiyatlar artacaktır. Şimdi son olarak saatlerle devam edelim arkadaşlar. Samsung'da şu an saatler açık değil, yazılımları hazır değilmiş. O nedenle çok hızlı geçeceğim. Çok anlatabileceğim bir şey yok saatleri şu anda kullanamadığım için ama önemli olan konu bence şu. Hatırlarsanız eskiden Samsung'un klasik modelleri vardı ve kadranını bu şekilde hareket ettirerek navigasyon yapabilirdiniz. O modeller yenilenmiş, yani daha doğrusu o klasik modeller geri gelmiş, öyle söyleyeyim. İki farklı boyutta elimde şu anda klasik modelleri görüyorsunuz ve bezel dediğimiz bu çerçeve hareket edebiliyor ve şu anda tabii ki ne yazık ki yazılımları olmadığı için gösteremiyorum ama satışa çıktığında ürünler bu çerçeveyi döndürerek saat ara birimi içerisinde gezinti yapabileceğiz. Aynı zamanda klasik olmayan yeni Watch modellerini de, Watch 6 modellerini de şöyle göstereyim. Yine farklı boyutlarda geliyor ve burada aldığım bilgiye göre özellikle işte sensör iyileştirmeleri tarafında bazı yenilikleri var ama çok majör, hani böyle büyük devrimsel yenilikler değil. Sadece işte biraz daha iyi özelliklerle geliştirilmiş olarak görünüyor. Genel olarak Samsung'un ön gösterim etkinliğindeki görmüş olduğum cihazlarla ilgili size verebileceğim bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Yine söylüyorum, çok kısıtlı bir vaktimiz olduğu için bu sadece bir hani ön inceleme diyebilirsiniz. İşte yeni cihazlar çıktı, özellikleri bu videosu diyebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde cihazlar Türkiye'de satıldığında bana da gelir büyük ihtimalle. Kullandıktan sonra daha kullanım bazlı bir videolarla karşınızda olurum. Her zamanki gibi yorumlarınızı aşağıda belirtin. Bir sonraki videoda görüşürüz.